Geldim. Önce seni bir tanıyalım.
Sabahat Tanrıöver.
Sabahattin. Ninem. Ninem.
Allah razı olsun.
İyisin değil mi?
İyi kötü dolanıyoruz ana.
Göz açlısın.
Göz açtı.
O zaman şimdi bize bir yas ediver bakayım bir. Hadi bakalım bir. Ne istersen.
Benim derdim el derdine benzemez ya. Ne edeceğim? Bizim yaylamız vardır da çatal olukluğuna. Sularına karda balı balıklı, ay oğlum. Bizden gidenlerde sırma melikli kaytan bıyıklı. Benim oğlum ustaydı, dilli demir döndürür. Havadaki suyu yere indirir. Doldu diye boş desti kaldırır. Ay oğlum. Senin ayrılığın beni öldürüyor. Öldürmeze gülbenizi soldurur. Aç çocuğum. Kara başlı oyunum çağlar da kayığına. Uzun gelsin ben ardından bakayım. Aç çocuğuma. Senin yasını da ben değil yakayım. Ak kapıya kara kilit vuruldu Gökhan'ı. Antalya yolundan oğlum vuruldu. Antalya'nın yeri bir yolu var. Kemer sıkmış bir incecik dili var. Merdivenden indi indi yıkıldı. Mevlam izin verdi yine dikildi. Birini desem de bir şey kalıyor. Hepsini desem aşam oluyor. Sarı yengem hele geri kalıyor. Yaylaya Göçene yurdunu bilir. Derdim olmayanlar derdini bilir. Yitik yitirenler yaylada bulur. Yiğit yitirenler mahşerde bulur.
Gelsin alkış. Nineciğim. Çok teşekkür ederiz. Yüreğine sağlık, sesine sağlık. Güzelim benim, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Evet. O.